Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, daire amirlerim ve değerli misafirler. on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak ve Mehmet Akif Ersoy'u anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Marşı hakkındaki görüşlerini şu şekilde belirtmiştir. Bu marş bizim inkılabımızı anlatır, inkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Sayın Kaymakamım, program akışını arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiirler, Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşımızın gururlandıran hikayesi adlı sinevizyon gösterisi, İstiklal Marşı'nın seslendirilmesi, kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, Büyük Şair Mehmet Akif Ersoy ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Hele Bursa'nın düştüğü gün, ya Sakarya günleri. Fakat bir gün bile ümidimizi kaybetmedik. Asla yese düşmedik. Zaten başka türlü çalışabilir miydik? Ne topumuz vardı, ne tüfeğimiz. Fakat imanımız büyük, büyük. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bu ümitle, imanla yazılır. O zamanı düşünün. İmanım olmasaydı yazabilir miydim? Zaten ben başka türlü yazanlardan değilim. Bu elimden gelmez. İçimde ne varsa bütün duygularım yazılarımdadır. O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir facia karşısında bunalan ruhların ızdıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda o günlerin kıymetli hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmayı yapmak üzere okulumuz matematik öğretmeni Gizem Semercioğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, daire amirlerim ve değerli misafirler. İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin yüz ikinci yıl dönümü için toplanmış bulunuyoruz. İstiklal Marşı'nı anlamak ve anlatmak için onun hangi şartlarda yazıldığını bilmemiz ve onu bu çerçevede değerlendirmemiz gerekir. İstiklal Savaşı'nın elemli ve buhranlı günleriydi. İzmir gitmiş, Bursa düşmüş, Afyon kaybedilmiş. Düşman orduları bin yıllık Türkiye tarihinde ilk defa Türk yurdunun haremi ismetine sokulmuştu. Türk milleti tarihinin en karanlık günlerini yaşamaktaydı. Milletimizin hür yaşama azmi ve aşkı Mustafa Kemal gibi eşsiz bir liderin şahsında tecessüm edecek ve bizlere bir ufuk olacaktı. Ezelden beridir hür yaşamış ve bundan sonra da yaşayacak olan milletimiz vatanına ve istiklaline yönelmiş olan bu çılgınca ve hayasızca saldırılara elbette boyun eğmeyecekti. Medeniyeti yüzlerindeki vahşeti örtmek için bir maske gibi kullanan dönemin süper güçleri en güçlü silahlarıyla yurdumuzu işgale yeltenmişler. Fakat Türk ordusu çelikleşmiş iradesi ve iman dolu göğsüyle onlara en güzel cevabı vermiştir. Zaten İstiklal Marşımız kahraman ordumuza ithaf edilmiştir. Ama biz biliyorduk ki savaş meydanlarında kazanılan zaferler diğer alanlarda taçlandırılmalıdır. Bu hususta bizlere büyük görevler düşmektedir. İstiklal Marşı ifade ettiği derin anlamlar ve şiir kalitesi bakımından yeryüzündeki diğer milli marşlardan üstün konumdadır. Onun bu üstünlüğü yüreği vatan ve istiklal sevgisiyle dopdolu bir şairin milletin ruhunda bulunan derin ızdırabın tercümanı olmasından ileri gelir. İstiklal Marşı milli mücadelenin bütün heybetini ve canlılığını başarıyla yansıtır. Onun bu başarısındaki en önemli unsur Mehmet Akif'in şahsiyeti ve milli mücadele yıllarındaki konumudur. Mehmet Akif o karanlık günlerimizde milli mücadelenin başarılı olması için Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde çalışmalar yapmış, kalemiyle ve ilmiyle yer yer ümitsizliğe düşen insanımıza istiklal aşkını ve kazanma enerjisini aşılamaya çalışmıştır. İşgal altındaki bu topraklarda silah zoruyla vicdanların sesleri kısılmaya çalışılmış, Türk milleti hür iradesi baskı altına alınmak istenmiştir. Fakat Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün etrafında halelenen özgürlük ateşi milletimizin ufkunu bir güneş gibi aydınlatmıştır. Milli birlik ve beraberliğimizle aşılmaz denilen o engeller aşılmıştır. Mehmet Akif şiir ve yazılarının yanı sıra camilerde verdiği vaazlarla halkı milli mücadeleye destek vermeye çağırmıştır. İstiklal Marşı işte o günlerin heyecanıyla yazılmıştır.
Bütün bu anlatılan şeyleri mutlaka daha önceden de duydunuz ve belki de ruhunuzda derin akisler uyandırdı. Bizler şu an yaşayanlar olarak geçmişin mirasını ve geleceğin emanetini taşıyoruz. Şehit dedelerimiz bize bu güzel vatanı miras bıraktı. Bizler de gelecek nesillere bu kutsal emaneti en güzel şekilde taşımalıyız. Unutmamalıyız ki omuzlarımızda geleceğin sorumluluğu var. Bu sorumluluğu taşımak öyle kolay da değil. Çalışmak ister, fedakarlık ister. Bizden sonra gelecek nesillere güçlü ve müreffeh bir ülke bırakmak, geçmişin mirasını geleceğe emanet olarak çalış-, taşımak için çok çalışmalıyız. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve Mehmet Akif'i şükran ve minnetle yad ediyoruz.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz. İstiklal Marşımız isimli şiirini seslendirmek üzere okulumuz on bir A sınıfından Muharrem Küçüker'i kürsüye davet ediyorum.
Her milletin bir milli marşı var. Fakat bizimkisi ayrı, bizimkisi İstiklal Marşı'dır. Başka yazılamaz gayrı. Kimisi yazılmış bilmem hangi krala, lorda, barona, küçümsemem ama benzetirim şişirilmiş bir balona. Marşımız kahramanlar destanı, gönülden oku, benimse, istiklali, hürriyeti, ruhu anlatır bu marş benimse. Milletin tarih ve ülküsünü bu nesle yansıtan değer, dillerin, kalplerin coştuğu bu dizeler her şeye değer. Bir sestir o, hakkı, istiklali, direnci haykıran bir ses, bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan nefes. Şahlandırır milli mücadele ruhunu ortaya döker, vatanıma saldıran köpeğin dişlerini kökünden söker. Bedir aslanına, Dek Mehmet'in, Fatih'in, Yavuz'un sesi, bu gönülden kükremeyi duyan hainin kaçar neşesi. Başka İstiklal Marşı Allah bu millete yazdırmasın, vatanım da düşmanlara kendi mezarını kazdırmasın.
İstiklal Marşı için isimli şiirini seslendirmek üzere okulumuz on bir A sınıfından Şüheda Uzundu'yu kürsüye davet ediyorum.
Seni okuyan coşar, dinleyen duygulanır. Güvenle söyleyen yürekten onurlanır. Her dize bir destandır. Akifçe yaratılmış, her dörtlükte bir kavram inançla anlatılmış. Bayrağımı çekerken göklere coşkunca ve birazdan söyleriz isteyerek topluca. İşgallere uğramış şu ulusun kalemi, savaşın bir yürekle anlattı milletini. Milletin özgürlüğü dize dize işlendi.
Akif'in kaleminden kahramanlık dillendi. Batı'nın zırhını açtı, yiğit bağrını cennete benzeterek anlattı vatanımı. Akif ki dizelerde kurtuluşu yaşattı, inanç bilir bir sesle yeni bir marş yarattı. Yalvardı bayrağına dalgalan ve coş diye. Milli bu marşımızı etti bize hediye. Bu yalnız bir marş değil, kurtuluşun destanı, ezgi ve şiirinden marşını iyi tanı. Vatandaşa güç veren yüksek moral kaynağı, söylendikçe coşmakta göklerde Türk bayrağı.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşımızın Gururlandıran Hikayesi isimli videonun gösterimini izliyoruz.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen an sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı var, medeniyetinin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadet dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli.
O zaman vitr ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı sandığın harimi namusun, meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. beş A sınıfından Yasir Çelen ve altı A sınıfından Hüsna Mümine'ye teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, daire amirlerim ve değerli misafirler. Programımız burada sona ermiştir. Emeği geçen öğretmenlerimize ve öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.